Hepinize esenlikler diliyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tadını çok beğeneceğinizden emin olduğum pırasalı bir börek tarifim var. Bu böreğin içinde hem pırasa hem havuç hem de tavuk var. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Biz severek tüketiyoruz. Öncelikle pırasamızı temizlemiştim, yıkamıştım. Ortadan ikiye bölüyorum. Daha sonra da ince ince kıyıyorum ve hazırlıyorum. Diğer taraftansa orta boy bir havucumuz vardı. Havucumuzu da güzelce soyuyorum ve rendenin en büyük tarafından güzelce geçiriyorum. Daha sonra bunları kavuracağım. Havuç daha geç piştiği için, daha sert olduğu için öncelikle havuçla başlayacağım kavurma işlemine. Rendelediğim havucu bir tavanın içerisine alıyorum. Tavaya 3-4 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ettim. Daha sonra rendelediğim havuçları da ilave ediyorum. 4-5 dakika kadar kavruluncaya kadar havuçlarımı ara sıra çevirerek kavuruyorum. Havuçlar kavrulduktan sonra ise doğradığım pırasalarımı da üzerine ilave ediyorum. Yaklaşık 4-5 dakika kadar da, yani pırasa yumuşayıncaya kadar da pırasayı da kavuruyorum.
Eğer kapağını kapatırsanız çok daha hızlı yumuşar. Diğer taraftan da 2 adet tavuk göğsüm vardı. Onları 2-3 santim aralığında dilimliyorum. Daha sonra parçalamam daha kolay olsun diye buharlı tenceresinin içine transfer ediyorum. Bir miktar su ilave edip haşlamaya bırakıyorum. Bu esnada lütfen tuz atmayın. Diğer taraftan da yufkalarımı daha kolay kesebilmek için hepsini üst üste koyuyorum ve bir oklavadan yardım alarak düzgün şekilde üçgen parçalar çıkartıyorum. Sigara böreği gibi saracağız bu böreği. Diğer taraftansa 2 su bardağı sütü bir kabın içerisine alıyorum. Yufkaları bu şekilde ıslayacağız sütle. Tavuklarım haşlandı, soğudu. Şimdi onları daha küçük parçalar haline getiriyorum. 2 adet tavuk göğsü yeterli oluyor. Evet, pırasalarım da kavruldu. Tavuklarımı pırasaların üzerine transfer ediyorum. Ve daha sonra üzerine bir çay bardağı, yani yarım çay bardağı kadar soya sosu ilave ediyorum. Ve daha sonra da haşlamış olduğum tavuğun suyundan bir çay bardağı kadar ilave ediyorum. Tuzu soya sosu kullanacağımız için atmamanızı istemiştim. Çünkü soya sosu biliyorsunuz bayağı yoğun bir tuzu var soya sosunun. Soya sosunu atın. Eğer tuz yetersiz geliyorsa sonra ilave edebilirsiniz. Ama ben hiç tuz kullanmıyorum. Çünkü soya sosunun tuzu yeterli oluyor. Dediğim gibi haşladığım tavuk suyundan da bir çay bardağı kadar bu karışımın üzerine ilave ediyorum. 1-2 taşım kaynamasını bekliyorum. Tüm tatlar birbirine geçsin diye. Daha sonra yufkanın birini alıyorum. Bir fırça yardımıyla sütü sürüyorum. Üzerine diğer yufka parçasını koyuyorum. Ve bir miktar iç koyarak sigara böreği gibi sarıyorum. Tüm yufkalar için aynı işlemi uyguluyoruz. Yaklaşık 2 tepsi kadar börek elde ettim ben bu miktarlarla. Evet, öncelikle kenarlarından katlayalım. Daha sonra da güzelce saralım.
En son işlem olarak da tüm yufkaları bu işlemi uyguladıktan sonra en son işlem olarak da hazırladığımız böreklerimizi yine aynı süt karışımının, yani sadece süt var bu karışımda, sütün içerisine batırıyorum ve daha sonra da galeta ununa buluyorum ve yağlı kağıt serdiğim tepsiye güzelce diziyorum. Önceden ısıttığımız 200 derecelik fırının orta rafında 25-30 dakika arasında pişiriyoruz. Gerçekten çok lezzetli, severek yediğimiz bir börek. Tavsiye ederim denemenizi. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Esen kalın.